Doğruyu söylüyorum. İnsanlar diyor ne kadar konuşuyor. Çık kızım çık, orayı da yapayım. Ben ne yapayım şimdi bunları? O butları. Ne de haşlıyor. Daha bunu da mı atmamış? Aa, bizim evin internetini çekmiyor ki bu. Çık. Fatmalar gene bir yerden geliyor. Sırıtarak mı geliyor Cenab-ı? Gelmiş gene kankisi. Mirza gelme annem, gelme. Gelme. Mirza Allah'ını seversen çık. Ya senin memelerin niye şişti ya? Karılar ne haber? Hadi gelmişken bık bık yapın da arkadaşlar. Ben de ganimetleri... Aa, şunu da yapıştıralım birlikte. Market. Şöyle. Mirza. Selam. Karılar selam. Gene ekran kötü mü acaba? Ben anlamadım ki. İyi ya ekran, değil mi? Bu çamaşır makinesinin sesi. Çok yorgunum Gonca. Selam dıpıdım, Yonca, Gonca, hepiniz hoş geldiniz. Çok yorgunum ama size de ki yukarıya çıkacağım. Birazdan kedileri göstereceğim. Biraz sizin videolarınızı atın. Evi sallıyor makine, yemin ederim ya. Heh, geldi küçük prenses. İyi ki geldi. Heh, geldi küçük prenses. İyi ki geldi. Ben eve giriyorum bakalım.
Size videoları atmaya çalışıyorum. Selam karılar, selam. Daha küçük kedileri temizleyeceğim. Antibiyotiklerini verdim. Şu size videoları bir atayım. <laughs> Ay, babam geldi ya, küçük kedi böyle duruyor dolabın üstünde.
Sen artık kendimi sana elletmeyeceğim.
Babama böyle bakıyor.
Ne olacak? Sen benimle gönül eğlendireceksin.
Devam ediyor.
Hani karını boşayıp beni
66 kişiyiz. Like atın lütfen, çok az. Evet arkadaşlar, 83 kişiyiz.
Yavrum vallahi seviyorum. Aşkından deli oluyorum. Ölüyorum ulan.
1200 yaşındayım.
Seviyorum oğlum. Karı dur ya. Ya sen benim karıyı bilmiyor musun?
Babam mı? Hmm.
Bir şüphelenirse
Siz dediğe mi bakıyorsunuz? Kız annem getirmiş A101'in oradan. Bir gram kokusu yok. Aha. Kuşbaşı kuşbaşı doğradım büyük büyük. Bu kokmuş mudur? Tavuğun kokusu çok güzel. Bakın. Birazcık tereyağı attım. Kuşbaşı kuşbaşı doğradım. Bir azıcık kırmızı toz biber, azıcık da karabiber attım. Tereyağıyla. Azıcık da zeytinyağı ekledim. Suyunu çeke çeke kızarıyor. Hiç bir gram koku yok. Bir gram. Bembeyaz tavuk etiydi. Hem getirmiş hem de şey. Daha da var bir sürü. 3-4 pakette kedileri açtık. Kediler yedi. Vallahi çok güzel kokuyor.
Hakan şunu koydum.
Tavuğun tadı gayet güzel. Söyleyin sobasının yanmadığını, bozuk suyu geri götürsün. Hep buralara sıçratmış. Sen ne yaptın anne sabah burada? Buralar ne böyle kıpkırmızı leke? Ne yaptın burada? Ne kaynattın?
Kim kız?
Ben bir şey yapmadım.
Çayı dökmüşsün, çayı da hep oralarına.
Evet, duvarın haline bak. Bak boya yaptığım duvarın haline bak. Abi boya yapsan ne olur bu evde.
Kaynadı, çay da taşmış ya.
Şu badana boya yaptığım evin haline bak.
Ya işte oralarda çay o kadar.
Aha, kısmışsın. Ben bu evi boyayana kadar anam ağladı. Ha.
Ne döktün ne de?
Nasıl olsa boya yapmıyorsunuz, badana yapmıyorsunuz. Bak T duvarların içine kadar. Neyse ben daha bir şey demiyorum. Arkadaşlar. Aha iki tane de bunda var. 5-6 tane de oraya bıraktım. Çok yorgunum. Teşekkür ederim Gonca. Allah razı olsun.
İyi de şimdi ne yapayım gülüm? Ayın 15'i. Aha. 11. ayın 15'i. Daha var. 2 günü var. E tamam, onlar taze almış yemiş. Kokmuyor. Taze demiş. Bu da 2025 10. ayın 30'u, 14 gün geçmiş ama 1 gram dağılma yok. Aha bu da anamın yeni getirdi. Şimdi şuraya tabela yapacağım sizle birlikte. Bant almıştım yapabilirsem. Şimdi ben ne yapayım yani? Geldim, bulaşıkları yıkadım. Etleri, sütleri, her şeyi bir tarafa ayırdım. Vallahi kokusu gayet güzel. Onlar da cenaze yemeğine gitmiş, kumpir yemeğe gitmiş. Zehirlenmiş. Şimdi ben ne yapayım? Onlar yapmış, zehirlenmiş, taze yemiş.
Hangisi yapıyor? Nasıl yapıyor ya? Siz perdeyi kapatmışsınız. Tövbe yarabbim ya. Ya üstünü kapatmış.
Şimdi ne yapalım? Atalım bunu. Buzluğa at. Selam Semra. Ey yüce Allah'ım, senin dostun olmak istiyorum. Ne olursa. Allah'ım, Emine senin dostun olmak istiyor.
Hoca mısın?
Lütfen onun duasını kabul et. Biz senin zaten dostunuz.
Sen kim o?
Yok, benim değil.
Ya onu da geçen sene duydum. O bardak onun önünde ya.
Baharatlıkla kızlar, baharatlık aldım 5 tane eve küçük. Çünkü yer yok evde.
Bunlar ne ya?
O ne dinlesinler.
İşte soğanlarını açıyorlar, tamam
Evin pisliğini kapatmaya çalışıyoruz, duvarlarını, şunun bununu. Ne olacak?
Ya bu şaka ya.
He. Boya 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 elimiz kalmadı, ne yapalım?
Boyada
Sil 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 ellerim yara oldu. Senin umurunda mı?
Ya ne bileyim ne bileyim.
Bak zeytinyağı.
Ambiyanslı demiş.
Azıcık yağ ekledim. Kuru kuru oldu baktım. Biraz da tereyağı ekledim. Azıcık daha. Çok güzel kokuyor vallahi.
Böyle bir randevu almadım. Bir aydan mı çıkar, daha mı geç ya? Gözlerim hep kapatacak, kalacağım, hep oluyor.
Hı.
Herkes girmiş oluyor.
Merak etme, biz de artık hiçbir şey görmüyoruz artık bu yaş.
Yarın akşam. Yarın mı da cumartesi.
Vallahi tavuk 10 numara. Kim ne derse desin.
Selam, selamlar. Selam Serap. Tamam. Buzluğa atacağım. Ne yapıyorsun? Annem tavuk getirmiş. Onları kuşbaşı. Karılar 200. Neyse bir şey söylemeyeceğim. Arkadaşlar yayını beğenmiyorsanız yayınımdan çıkar mısınız? İzlemenize gerek yok. Ben insanların emeğine saygı duyulmadığı yerde insanların boşuna izlenilmesini hiç sevmiyorum. Birazdan yukarıya çıkacağız. Dünden beri baygınlık geçiriyorum yorgunluktan. Sabah 7'ye kadar kedileri bekledim. Su ısıt, su ısıt altlarına koy. Bugün çöpe gitmeden 2 kere tekrar gittim geldim mama falan. Dondu mu? Ne yapayım donsun. Video atıyor ondan. Teşekkür ederim. Şimdi şu duvara şey yapacağım. Sizle birlikte yaparım. Yani ben anlamıyorum. Beğenmiyorsan, insanların emeğine saygı duymuyorsan ne izliyorsun? O zaman fitne arıyorsundur. Arkada ne dönüyor? Ne yediler? Ne gider? Bu yayını beğenmeyen insan fitne fesat peşindeki bir insandır. Kusura bakmayın. Direkt bir insanım ben. Beğenmiyorsanız izlemeyin. İnsanların emeğine saygı duymuyorsanız ne izliyorsunuz? Ay, ay. Aa, bunlar da benim ganimetlerim. Şimdi onları da cacık yapacağım. Bilmem, sevmiyorlar herhalde. Ha, neyse izleyin o zaman. Şu YouTube'u da açacağım size. TikTok'u da açacağım. O kadar yoruluyorum. O kadar emeği, o kadar saygıyı hak ediyorumdur bence. Değil mi?
Havuzlu evim yok. Sen Allah Havuzlu evim yok.
Zaten para vermiyorsun.
Attım ya birini kestim de. Anam da daha yemem.
Kabuğu vardı, kabuğu soy.
Ne kabuğu
Nasıl Allah'ın yaptı ya?
Yiyin anne, siz de orada bekleteceğiniz ikide bir her şeyi.
Yavrum görünmeden nasıl yiyorsun?
Allah Allah, siz iyice çürüyene kadar bekletiyorsunuz.
Çocuk ağzını büzüyor ya görünmeden yiyince.
Büzsün o kadar da ne olacak ya?
Allah Allah. Laf anlamıyor aynı baba.
Ya ne anlayacağım, bana ne, ister yiyin ister yemeyin ya.
Öyle de şey ediyor.
Laf anlamıyor bu diyor.
Şunun şeyi ısınacaktı.
Ne ısınacak ya?
Makarna.
Geç ısıt, al geç ısıt. Tüp yanıyor. 250 liraymış Fatih'te tüp. Sordum. Ama ipragazı da ona vermek istemedim.
Zaten ibre gazı verdim diye.
Burada niye istiyorsun? Koysana oraya.
Köyde 200 lira tüpte, burada mı 200 lira?
Getirseydin.
400 lira da şey. 300 lira.
Gelirken getirseydin.
Kız bunu yettin kız.
Ya arkadaş çık çık ya.
Şuna şeyi de sırtıyan veriyorum ya.
Al kızım, duvara şey yapıştıracaktım neyse.
Gelmedi mi? Yok ya. Geliyordu. Her zaman.
Yarın doğum günü var. Şeyde yapacağım.
Yaş günü varmış diye belediyeye.
Kimin?
Şunu aldım, tüpün arkasına yapıştıracağım.
Benim mi yaşım?
Onun kafası bir gün. Bunun tanesi 50 lira. Gönlü bozuk. Görüntüm bozuk. Ne yapayım? Kapatıyorum o zaman. Zaten bir bok beğendiğiniz yok. 233 kişisiniz. Kapatıyorum.